Coindedik ekibinden Furkan. Bugün sizlerle çok beklediğiniz bir soruyu cevaplamak adına bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Whitelist doldurma nasıl oluyor? Acaba doğru mu yapıyorum diyen arkadaşlar için bu video teyit amaçlı, kendileri karşılaştırabilirler. GameZone üzerinde arkadaşlar bilindiği üzere 4 tane proje var. Polygut 18 Kasım'da, Valhalla 16'sında, Operon daha bunun henüz tarihi belli değil ve MetaVPad var. Bunun da henüz tarihi belli değil arkadaşlar. Detaylı whitelist için buraya tıklayın demiş. Burada Telegram linki var. Şimdi whitelistlerin, yani gerçekten doğru whitelist'i doldurmak için arkadaşlar GameZone'un orijinal hesabını takip etmeniz lazım. Bunu söyleyelim ve detaylı whitelist için tıklayın demiş. Buradan whitelist formunu alacağız arkadaşlar. Telegram adlı uygulamayı açalım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü whitelistleri göstermiş bizlere. 4 projenin de whitelistine katılabilmemiz için link bırakmışlar. Ben Polygut ve Operon'a katıldım. Şimdi Valhalla'ya da katılmıştım aslında ama şu MetaVP'de katılıp katılmadığımdan emin değilim. Bu yüzden bunu bir bakalım arkadaşlar. Burada whitelist'ini gösteriyor bizlere. <coughs> Launchpad'in olduğu yerlerde burada belirtilmiş bscpad üzerinde, adapad üzerinde, NFT Launch, GameZone ve VelasPad üzerinde bu MetaVPad'in IDO süreci olacağını söylemiş. Buraya hepsini yapıştıralım arkadaşlar. Bu zaten tek bir cüzdan arkadaşlar. Binance Smart Chain ağında çalışıyor hepsi. Çalışmasa da önemli değil. MetaMask cüzdanının tek bir kontrat adresi olur. Yeni bir cüzdan eklemediğiniz sürece. Tron ağının TronLink cüzdanı var biliyorsunuz. O kontrat adresiyle bu maalesef eşdeğer olmuyor. <clears throat> Bunu da söyleyelim ve devam edelim. Burada gördüğünüz gibi ID numaranız çıkıyor. Bu görevleri yaptıkça düşüyor arkadaşlar sıralamanız. Bunu da söyleyelim. Ben zaten bunları takip ettiğim için tak tak atlıyor hemen. Telegram grubuna katılalım demiş. Game Zone'unda web diyelim.
Neyse tamam. Bu arkadaşlar ne kadar yaparsanız yapın olmuyor. Ne kadar arkadaşlarınıza gönderseniz de burada yeşil tik onayı almayacaksınız. Sadece sizin referansınızla gelen her kişi burada size 20 puan düşecek. Bunu söylüyor bize. Bunu da belirtelim. Bu şekilde whitelist'e katılıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım başka bir whitelist formumuz. Tekrar gidelim. Burada detaylı da hangi platformlarda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Valhalla'ya bakalım mesela. Neredeymiş? GameZone, Velaspet üzerinde. Launchpad detayları nerede bunun? Ne demiş? Velaspet ve GameZone üzerinde olacağını söylemiş arkadaşlar. Bir whitelist'ini tıklayalım, orada daha detaylı gözükür. Bunu doldurduk gerçi. Tamam. NFT Launch. Bu proje geçmiş bir proje arkadaşlar. Tekrar şuradan gelelim bir. Polygood'u doldurduk. Valhalla'ya bir bakalım arkadaşlar. Buna mı tıklamıştık daha demin? Aynen, bunu yapmışım zaten. Ya bu şekilde arkadaşlar whitelist'te bu şekilde dolduruyorsunuz. Polygood'un Medium hesabına bakıyordum. Amaçları neymiş? Araştırma yapıyordum. Biliyorsunuz hani proje araştırmak çok çok önemli arkadaşlar. Bu araştırmaları neden yapıyorum? Ben zaten ön satıştan alacağım bunları. Kesinlikle fiyatlanacağını biliyorum ama beklenti ne acaba? Hani kaç x yapabilir? Ona göre listelenme anını takip edip arkadaşlar ekleme planlarım var. Bu yüzden takip önemli. Yoksa ön satıştan alıyorum zaten. Her türlü bu projeye katılacağım. Katılmayacağım değil. Zaten yani orada katıldığın miktar da allocation'da belli zaten. 30 dolar gitse ne olur, gitmese ne olur. Bundan dolayı yani bu listelenme anında eğer hedefi 300x'e ben bunu 100x altında yakalarsam veya 100x'te yakalarsam ekleme yapmayı düşüneceğim için araştırıyorum. Siz de böyle stratejiler geliştirirseniz kendinize güzel kazançlar elde edersiniz. Bir diğer kazanç yöntemi, bunu da kısa kısa söyleyeyim yoksa bu ayrı bir başlık aslında. Projelerin, petlerin vesting günleri oluyor arkadaşlar. Bu vesting günlerinde güzel düşüşler oluyor.
Bu düşüşlerden güzel bir şekilde yararlanabilirsiniz. NFT Launch mesela 9 Kasım'da vesting günüydü, yani taksit günüydü. Millet çekti ve sattı. Panik satışı yedi. 0.050 sentlere düştü. Daha sonra ertesi gün arkadaşlar 2x yaptı öncelikle. Daha sonraki günde 6x'e tamamladı bu yükselişini. Bunu söyleyelim. Vesting tarihleri çok önemli. Bir de projenin beklentisini bir kafanızda kurun, kurgusunu bir kurmanız lazım projenin. Nedir ne değildir, hangi amaca hizmet ediyor. Bunları bilin arkadaşlar. Listelenme zamanı da kazanabilirsiniz. Yani burada petlere 20 bin 30 bin dolar garanti alım için çabalayacak belki gücünüz olmayabilir. Ama böyle listelenme zamanları da güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Konu saptı. Whitelist doldurma bu şekildeydi arkadaşlar. Çok soran arkadaşlar oluyor. ID numaram gözükmüyor. Cart oluyor, cürt oluyor. ID numarası arkadaşlar bazen gözükmüyor. Ben kendim de yaptığım whitelistlerde bazen ID numaram gözükmüyor ama whitelistli garantili alım olan tierler var. Ben buradan katılabildim mesela. Yani whitelistim geçerli sayılmış. Bunu çok kafanıza takmayın. Görevleri yapın. Yani temiz bir Twitter hesabınız olsun, temiz bir Telegram hesabınız olsun. Verilen görevleri güzelce yapın. Hatta çok emin olmak istiyorsanız 3 arkadaşınızı etiketleyin. Ne bileyim, tweet'i tekrar retweetleyin. Bunları yapın, emin olun. Daha sonra zaten whitelist'e başarılı bir şekilde katılmış olacaksınız arkadaşlar. Neyse, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza cevap vereceğim. Özellikle Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Aktif olarak konuşmalar dönüyor. Yani sorularınızı oradan da yöneltebilirsiniz. Daha çok oradan aktif oluyorum. YouTube'a sürekli giremiyorum. Günlük yapmam gereken diğer işler sebebiyle. Bunu söyleyelim. Telegram'da ama size cevap verebilirim. Daha hemen erken cevap verebilirim. Bunu da söyleyelim ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.